Önemli başlıklar var. Hem iç siyaseti konuşacağız hem de dış siyasete bakacağız aslında. Çok hızlı bir şekilde başlayalım. Konuklarımı tanıtayım. Ankara stüdyosuyla başlamakta yarar var. Ankara stüdyosundan emekli Hava Pilot Korgeneral, Genelkurmay Denetleme ve Ateşle Başkanı Doktor Erdoğan Karakuş bizlerle birlikte. Ankara'da bir diğer konuğumuz da terör ve güvenlik uzmanı Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Abdullah Ağar. Hoş geldiniz Sayın Ağar, Sayın Karakuş.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Saygılar, sağ olun.
İstanbul'a selam, saygılar.
Biz teşekkür ederiz.
Selam sevgilim.
İstanbul'dan da sevgiler. İstanbul'da güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ, Hürriyet Gazetesi yazarı Nedim Şener ve birazdan aramıza katılacak stratejist Sayın Çiftçi de bizlerle olacak. Sayın Şener, Sayın Başbuğ hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Sayın Şener, sizle başlayalım. Hem e, kaleme almış olduğunuz yazıdan hem de sosyal medyada konuştuğunuz aslında e, birkaç madde şeklinde açıkladınız. Siyasetin de en önemli gündem maddesi halinde konuşulmaya başladı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında Rakel Dink'i ziyaret etmesiyle başladı bu süreç. Çünkü C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bazı açıklamalar yaptı. Her cümlesini tek tek sormakta yarar var. Çünkü evet, sizin eleştiriniz aslında yapmış olduğu hem ziyarete ilişkin bir eleştiri var e, sizden gelen, hem de
Ziyarete değil de ziyaret sonrası açıklamasına.
İşte tam da bu noktada her açıklamasını böyle cümle cümlede devam etmek isterim konuklarımızdan da değerlendirmelerini alarak. Şimdi C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bir ifade kullandı. Karanlık mihraklarla mücadele etmek ve daha sonra helalleşmek temel hedefimiz olmalı. Hrant Dink'in tetikçisi hapiste ama gerçek katiller henüz bulunamadı. Kimi kastediyor? Çünkü sizin e, sosyal medyadan yazmış olduğunuz bir ifadede de şöyle e, sizin ağzınızdan ve kaleminizden dökülen Dink cinayetinde hala hapiste olan İstihbarat Başkanı e, Akyürek ve Ali Fuat Yılmazer tutuklu.
Evet.
E, Sayın Kılıçdaroğlu yeterli görmüyor mu tutuklulukları? Ne demek istiyor?
Şimdi hayır, hayır o yani olayı gerçekliğinden saptırmaya çalışıyor. Ben size e, bu Hrant Dink cinayetini konuşurken <clears throat> Fethullahçı terör örgütünü hem de on dört Ağır Ceza Mahkemesi tarafından verilmiş kararı da e, yok sayarak hala bir karanlık güç arıyorsanız, sadece adını koyamıyorsanız problem yok. Onu yardımcı oluruz. Fethullahçı terör örgütü deriz. Ve zaten öyle. Mahkeme kararında da Fethullahçı terör örgütünün amaç ve istekleri doğrultusunda örgüt talimatıyla işlenmiş bir suikasttir bu diyor. Çünkü niye? on dokuz Ocak iki bin yedi tarihinde Hrant Dink öldürülmesinin ana sebebi ve e, o cinayete yol verilmesinin ana sebebi on iki Haziran iki bin yedi tarihinde başlatılacak olan Ergenekon kumpasıdır. Başka hiçbir sebebi yoktur. Hrant Dink çünkü daha öldürülmeden önce Fethullahçı terör örgütünün istihbaratçıları tarafından İstihbarat Daire Başkanlığı'nda oluşturulan illegal C beş şubesi tarafından takip ediliyor. Daha öldürülmeden önce. Ve öldürüleceğine dair Trabzon'da bütün hazırlık aşamaları Fethullahçı terör örgütü istihbaratçıları tarafından kontrol ediliyor. Tetikçiler bizzat onların içindeki polisler tarafından yönlendiriliyor.
Ve bu cinayet işleneceği bile bile göz yumuluyor. Olağan şüpheliler kim? Atatürkçüler, milliyetçiler, ulusalcılar. Neden? Çünkü Hrant Dink iki bin dört yılından itibaren maalesef Türkiye'de kendine derin devlet süsü veren bir takım de, eski derin devlet artıkları tarafından mah- mahkemelerde tehdit edildi. İsimlerini burada saymaya gerek var mı bilmiyorum. İsterseniz söylerim hepsini tek tek. Ve bu Hrant Dink Türklüğe hakaret ettiği gerekçesiyle açılan davalarda mahkemelerde dövüldü, hakarete uğradı ve sözde kendine milliyetçi süsü veren bu eski derin devlet artıkları, eski derin devlet artıkları Hrant Dink'i hep e, hedefe koydular. Hele bir tanesi e, gazetesinin önüne kadar gidip bir gece ansızın gelebiliriz diye ülkücülük kelimesinin bile kirleterek, ülkücülük kelimesini bile kirleterek tehdit etti. Ve Hrant Dink'i ölümle tehdit ettiler bunlar. Bu ama olayın olağan şüphelileri. Çünkü bu olayın bu kısmını da emniyet istihbarat takip ediyordu zaten. Yani Hrant Dink'e herhangi kim bir şey yaparsa yapsın, olağan failler kim oldu aşağı yukarı kamuoyu tarafından hemen kabul edilebilirdi. Bunun içine ne koydular? Bunun içine Atatürkçüleri ve ulusalcıları. Ve Hrant Dink bir anda e, katil yakalanır yakalanmaz senaryo öyle bir geliştirilmişti ki elinde Türk bayrağı, arkasında Atatürk sözü olan ve yanında iki tane asker fotoğrafları servis edilen bir cinayet haline dönüştü. Ve insanlar ilk günden itibaren neyin peşine koştular? Bu ülkede Atatürkçüler ve ulusalcılar ve milliyetçiler Hrant Dink'i öldürdü. Adı ne? Adı on iki Haziran iki bin yedi tarihinde e, Ümraniye'de el bombalarının bulunmasıyla Ergenekon olarak kondu. Ne Ergenekon? Türklerin destanı değil mi? Orta Asya'dan çıkış destanı. Nasıl bir paket? Tam bir C I A operasyonu. İşte bunun buradaki tetikçisi Fethullahçı terör örgütüydü. Ve ben bunu bakın.
Şimdi evet, buradan devam edelim mi?
Evet.
Siz e, tam olarak açmanızı istiyorum. Aslında e, çok da geniş kapsamlı yazınızda da yer aldınız ama e, belki okumayan izleyicilerimiz kaçırmıştır sizin kaleminizle.
Tabii.
Şunu sormak istiyorum. Siz aslında olayın aydınlandığını, arkasında zaten FETÖ'nün olduğunu mu söylüyorsunuz? C H P lideri Kılıçdaroğlu e, nereyi işaret ediyor?
Şimdi evet. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bakın e, nereye işaret ettiğinin farkında bile değil. Nasıl bir ateşle oynadığının farkında bile değil. Yaptıklarıyla bu devlete nasıl bir zarar vereceğinin farkında bile değil. İ- İktidar olayım da Amerika'nın mı, liberallerin mi, P K K'lıların mı, FETÖ'cülerin mi, kimin desteğini alırsam alayım. O, onu o moda girmiş durumda. Kendini ultra liberal bir kişi olarak görüyor. Bu oyun oynandı. Karanlık güçler, karanlık güçler. O zaman adını koyun kardeşim. Deyin ki bunu Ergenekon öldürdü deyin. Bunu Ergenekon öldürdü deyin. Biz tekrar yargılanalım. Biz buna varız. Ben varım buna. Ve ben bakın benim Fethullahçı terör örgütüyle herhangi bir karşıtlığım falan yoktu. Ben Hrant Dinkçi, ben normal Milliyet Gazetesi'nde çalışırken Ekonomi muhabiri olarak yolsuzluklarla ilgili uğraşırken Hrant Dink cinayetinin gerçekleri önüme çıktı. Ve ben iki bin yedi iki bin sekiz tarihinde çalışıp Hrant Dink cinayeti ve istihbarat yalanları diye hani şöyle bir amiyane tabirle boyumu aşan, yani benim bilgi dağarcığımı aşan bir kitap yazdım. Ve bu kitap nedeniyle otuz iki yılla yargılandım ben Fethullahçılar tarafından. Katile yirmi yıl isteniyordu ve ben otuz iki yıl hapis sistemiyle yargılandım on bir Ağır Ceza Mahkemesi'nde beraat ettim. Ve bunun sonunda bakın burada ben neyi anlattım? Burada şunu anlattım. Bu cinayetin arkasında Ergenekoncular, Atatürkçüler, milliyetçiler var deniyor ama bu işin arkasında Fethullahçılar var. Bunu anlatmaya çalıştım. Kim var Fethullahçılardan? Ramazan Akyürek var. Ali Fuat Yılmazer var. Nitekim bakın bu olayı şimdi e, eğer siyasallaştırmak istiyorsa Kemal Kılıçdaroğlu gibiler, onun, onunla ağız birliği yapanlar çok fena gol yiyecekler. Şundan dolayı iki bin sekiz yılında bakın bu Rakel Dink ve ailesi e, Cumhur, o zaman başbakana mektup yazdılar. Dediler ki bu iş geniş araştırmalı, özel bir araştırma yaptırın. Mektubun gereği o günkü başbakan e, Başbakanlık Teftiş Kurulu'nu görevlendirdi. Başbakanlık Teftiş Kurulu Başkanı Kutlu Savaş kimdir? bin dokuz yüz doksanların sonunda e, Susurluk raporunu yazan efsane kurul başkanı. Yanında kim vardı? Ayşegül Genç, Mehmet e, Dinç ya da Tunç işte bilmiyorum. Şimdi hatırlayamadım. Akın, Mehmet Akın. Bir de bir genç bir Tuğçe Hanım vardı, müfettiş. Bunlara dediler ki devletin arşivlerine girin, emniyet, MİT nereye girer? Susurluk'la ilgili gerçeği ortaya çıkarın. Çıkardılar da. Devletin içindeki kirli yapılanmayı çıkardılar. Hatta aralarından bazıları zaten Hrant Dink'i tehdit eden tiplerdi. Tehdit eden ama bakın. Peki olağan şüphelilerdi. Ve bu insanlara dediler ki siz o zaman Ergenekon'u şey e, Susurluk'u araştırdınız. Şimdi Ergenekon'u araştırın. Ama ucu nereye çıkarsa çıksın. Pardon özür dilerim, Hrant Dink'i araştırın. Ama ucu Ergenekon'muş neymiş ne çıkıyorsa bulun dediler. Ve çıkan rapor ne oldu biliyor musunuz? Bu cinayetin arkasında çıkan şey örgüt Fethullahçı terör örgütü. O gün, o gün itibariyle cemaat dedikleri.
Şimdi siz e, FETÖ'yü evet tamamlayın.
Şimdi özür dilerim bakın tamamlayayım. Bakın bir cümleyle tamamlayayım. Ve e, bu raporu o zamanki Başbakan Erdoğan iki bin sekiz yılında imzaladı. Dedi ki FETÖ'cü o zamanki polisler, İstihbarat Başkanı Ramazan Akyürek ve Ali Fuat Yılmazer bu işten sorumludur diye imzaladı. Kim biliyor bunu bugün kamuoyunda? Kim biliyor? Bakın hani diyoruz ya biz, ben o günden beri söylüyorum. Erdoğan'ın başına gelenlerin çoğu, kurulan kumpasların çoğu buna dayanır. <clears throat> Ali Fuat Yılmazer'in o günkü tarihte İstanbul İstihbarat Başkanı olan Ali Fuat Yılmazer'in müfettişlere söylediği cümle ne biliyor musunuz? Hrant Dink cinayetiyle ilgili araştırma belge falan isteyince diyor ki onlara ya o başbakana söyleyin diyor, Erdoğan'a diyor.
Bunlarla uğraşmasın diyor. Dink cinayetiyle Ergenekon'a destek versin diyor. Onun işi bu diyor. Aynen bu. Bunların hepsi hem mahkeme kayıtlarına girdi hem meclis tutanaklarına girmiş kayıtlardan bahsediyorum. Ve ben kitabımda bunların hepsini yazdım. Sonra oturdum olayı genişleterek iki bin on yılında Kırmızı Cuma kitabı yazdım. Sonra bakın ne oldu? iki bin iki, iki bin iki, iki bin, e, özür dilerim. iki bin yedi iki bin on iki arasında on dört Ağır Ceza Mahkemesi'nde, ki o zaman FETÖ'cülerin elindeydi, bir tiyatro oynandı. Peki o tiyatroda ne oldu biliyor musunuz? Sonucunda dediler ki burada örgüt yoktur. İşte bir üç beş kişilik bir grup ele, e, ortaya çıkmış, Hrant Dink'i öldürmüş. Kızmışlar Hrant Dink'in yazdıklarına. Öyle miydi peki? Değil. Peki o mahkeme sırasında ne oldu biliyor musunuz? Beşiktaş'taki adliye hatırlarsanız her duruşma günü yer gök insan almazdı. Yabancı baro başkanları, siyasetçiler, sanatçılar, ünlü olmak isteyen ve ünlüler kim varsa mahkemeye girmeye çalışırlardı, yer gök olmazdı. Şey, insan almazdı. Beşiktaş sokakları adam almazdı. Bu hani ortalarda Hrant Dink diye doğuşan tipler var ya, oraları doldururlardı. Sonra e, AİHM bir karar verdi. Dedi ki kamu görevlileri etkin yargılanmadı Türkiye'de. İşte bu FETÖ'cülerden bahsediyorum. O günkü istihbaratçılardan. Onun üzerine bir soruşturma açıldı. Mahkeme devam ederken bir de soruşturma açılmıştı. Ve bu soruşturma kimin elindeydi? on yedi Aralık, on, şey, özür dilerim, yirmi beş Aralık savcısı Muammer Akkaş'ın elindeydi. on yedi yirmi beş Aralık operasyonları sırasında Muammer Akkaş görevden alınınca bu soruşturma Yusuf Hakkı Doğan isimli bir savcının eline geldi. Yani aynı dosya başka bir. Dosyayı açınca ne gördü biliyor musunuz? Şu kitaplarda yazdığım gerçekleri. Ve dedi ki bu işin arkasında Ergenekon falan değil. O işin şey topluma gösterilen kısmı, bu işin ise FETÖ var. Ben gittim dört beş saat ifade verdim kendisine. Kitabımı verdim, delilleri zaten elinde. Bütün, zaten dosyayı açan bunu görüyor. Ben sadece bunları toplamışım, insanlara sunmuşum. Şimdi onun sonunda iki bin yedi tarihinde, iki bin on yedi tarihinde bir iddianame açıldı. Gö- Gökalp Gökçü çok efsane bir rapor yaz, şey yazdı, iddianame yazdı ve bütün FETÖ'cü polisler, bakın davaya bakar mısınız? Hani Kılıçdaroğlu diyor ya karanlık güç diye. Hani devletin içinde bir takım yapılardan, adamlardan bahsediyoruz ya. İşte o mahkemede devletin bütün içinde bulunan FETÖ'cü adamlar yargılanıyorlardı. Polis istihbaratçılar, jandarma personelleri, müfettişler, valiler, polisler, gazeteciler. Ya düşünebiliyor musunuz? Dünyanın her yerinde gazeteciler bir cinayeti, meslektaşın cinayetini aydınlatmaya çalışır. Fox T V'nin haber müdürü bu cinayeti karartmak için özel olarak buradan istihbaratçılar tarafından FETÖ'cü Samsun'a gönderiliyor ya. Ve bu gazetelere manşet oluyor bunun yaptığı haberler ve ceza aldı.
Siz C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun size sürekli teşekkür ettiğinden de söz ediyorsunuz.
Bakın
Hangi noktada etti C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu?
iki bin on beş yılında, iki bin on beş yılının on dokuz Ocak günü her kutlama yıl dönümünde Hrant Dink adını E, birileri kullanmayı çok sevdiği için, yani çünkü mağduriyetler üzerinden.
Ne için teşekkür etti ya da sözlerinde?
E, yok şöyle, şundan, bu cinayeti aydınlatma konusunda benim girdiğim, aldığım riski görerek iki bin on beş yılında diyor ki ya Nedim Şener diyor bak diyor hapis korkusu tehditleri aldırmadı diyor, bunu diyor şey yaptı, aydınlatmaya çalıştı, bedel ödedi ama sonunda aydınlattı diyor ve işte onun gibi insanlara saygı duyarız diyor.
O zaman aydınlandığını düşünüyordu.
Tabii tabii.
Şimdi düşünmüyor mu? Bunu mu eleştiriyorsunuz peki?
Efendim kullanıyor. Bakın o gün trend bu. O gün iki bin on beşte bunu söylemek popüler bir şey. Bugün devleti suçlamak popüler. Hiçbir şey bilmiyor. Hrant Dink cinayeti konusunda hiçbir şey bilmiyor. Bakın iddiayla söylüyorum. Bütün dünyayı karşıma dizin. Ben tek başıma Hrant Dink davasını savunurum. Gerçekleri savunurum.
Şimdi siz o günden bugüne Hrant Dink cinayetini zaten e, bugün de gelinen noktada tutukluluk süreciyle birlikte e, bir FETÖ örgütünün e, yaptığını söylüyorsunuz.
Başından beri onu söylüyorum.
İşaretler de o noktaya gidiyor ama C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylem değiştirdiğini mi düşünüyorsunuz?
Karanlık güç. Çünkü tabii bakın <clears throat> karanlık güçler var. Niye aydınlanmıyor? Aydınlanma diyerek neyi tarif ediyor? Devletin için devleti devleti suçlamaya çalışıyor hala.
Bir cümle, bir, tam da bu noktada e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun uzun e, başlıkla sözlerini de okuyayım.
Tabii.
Belki kaçıran izleyicilerimiz için çok da yararlı olur. Rakel Hanım'ın çok güzel bir sözü var. Bir çocuktan bir katil yaratan o derin karanlık, o derin karanlığı mutlaka aydınlatmak zorundayız. O kişileri devletin içinden çekip çıkarmalıyız. O zaman biz bu ülkede huzuru sağlarız.
Tabii.
Benim bütün hedefim, amacım bu güzel ülkede beraberce huzur içinde yaşamak, bir miras bırakacaksak ülkeye sevgi ve barış olacak. O kişileri devletin içinden çekip çıkarmalıyız. Ama neyi kastediyor?
Hadi çık. Bakın O gün Samast katil, onu onu kullanan Erhan Tuncel Trabzon İstihbarat e, Şube Müdürlüğü'nün elemanı. Onu yöneten adam Ramazan Akyürek, onları yöneten adam Ali Fuat Yılmazer. Eğer çekip çıkaracaksan e, ve o konuda tuttuğun el FETÖ'cü Ali Fuat'la Ramazan Akyürek'se onlar seni çukuruna çekerler. Zaten o karanlık yani e, şeyi e, Ogün Samast ve ona benzer katilleri yaratan karanlık FETÖ'cülerdi. Ve onları onlar cezaevindeler. Eğer onları çekip çıkaracaksan tut ellerinden, onlar seni karanlığına çekecekler. Bakın e, biraz özür dilerim, duygusal davranıyorum belki. E, Kemal Kılıçdaroğlu çok büyük yanlışlar yapıyor. Bir kere Fethullahçı terör örgütünü hiç ağzına almadan Hrant Dink cinayeti anması bir tarafına şunu koyalım oraya. Peki on beş Temmuz'a dönelim. Kontrollü, bakın bir projesi olduğunu düşünüyorum, evet.
Bunun kasıtlı mı olduğunu düşünüyorsunuz?
Bir projesi var ve FETÖ'yü aklamaya yönelik bir projesi var.
FETÖ demeyip karanlık odaklarla mücadele ve mağdurlarla helalleşme kelimesinin özellikle mi seçildiğini düşünüyorsunuz?
Fet evet. Devleti suçlamaya çalışıyor. Evet kesinlikle. Bakın FETÖ'cü demiyorsanız, böyle karanlık güçlerle bulandırmaya çalışıyorsanız bir amacınız vardır. O da devleti suçlamaktır. Burada suçlu belli. Bakın yine şunu söylüyorum. Hrant Dink'in her anmasında katil devlet hesap verecek diyorlardı.
Peki katil devlet hesap verdi. Katil, devletin katilleri hesap verdi. Nerede verdi? Deminden bahsettiğim Gökalp Gökçü'nün hazırladığı iddianameyle iki bin on yedi ile iki bin yirmi bir arasında on dört Ağır Ceza Mahkemesi'nde yetmiş seksen tane sanık yargılandı. Bunu davanın sanıkları arasında örgüt talimatıyla işlendiği için ve davanın karartılmasına rol oynadığı için Zekeriya Öz de vardı, <clears throat> Fethullah Gülen de şeydi, sanıktı. Bakın on dört Ağır Ceza Mahkemesi'nde Fethullah Gülen de sanıktı. Şimdi siz on dört Ağır Ceza Mahkemesi'nde bütün FETÖ'cüler cezalandırılmış. Ee, Fethullah Gülen hakkında da yakalama kararı çıkarılmış. Zekeriya Öz hakkında. Siz eğer o davanın o boyunu, boyutunu görmüyorsanız, yani FETÖ'cüler boyutunu görmeyip de hala devletin içinde bir karanlık el arıyorsanız, o zaman siz bunları aklamaya çalışıyorsunuz. Peki bu münferit bir olay mıdır? Peki ben sizi o zaman on beş Temmuz'a götürürüm. on beş Temmuz sonrası kontrollü darbe diyen, buna Hollywood senaryosu diyen, bu kendi kendine self-coup diyen, e, bu tiyatrodur diyen kimdi? Fethullah Gülen'di. İlk anda, ilk anda yaptığı açıklama bu bir senaryo, Hollywood senaryosu, Amerikalılar da anlasın diye böyle kullanmıştı kelimeyi. Sonra kontrollü darbe raporunu kullandılar. Peki kontrollü darbe raporunu daha sonra kim rapor haline getirdi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun başında olduğu C H P. Peki daha sonra Adil Öksüz'ün MİT elemanı olduğuna dair FETÖ'cüler bir sahte doküman hazırladılar. Bunu kime gönderdiler? Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir de o zamanki milletvekili Aytun Çıray'a, bir de Can Ataklı isimli gazeteciye gönderdiler, değil mi? Niye? Neden? Çünkü kontrollü darbe raporunun tezgahçıları bunlardı. Kontrollü darbe raporunun altını doldurmanız için sizin bir tane belgeye ihtiyacınız vardı. Sahte bir belge. O ne? Adil Öksüz'ün MİT elemanı olduğunu ispatlarsanız, Akıncı Üssü'nde o işi tezgahlayan kişinin Adil Öksüz, Öksüz olduğu gerçeğinden hareketle bunun aslında bir MİT'in operasyonu olduğunu, devletin operasyonu olduğunu kanıtlamış olursunuz. Bunun için bu tezgahı kurdular. dört Kasım iki bin on altı tarihinde Aytun Çıray e, belgeyi alır almaz ne yapıyor? beşinde cumartesi günü adliyeyi açtırıyor, İzmir Adliyesi'ni ve o evrağı veriyor. Ne diye veriyor biliyor musunuz? Devlet sırrı diye. Sahte doküman ya. Seni işte sonra biz bunun sahte olduğunu nereden biliyoruz biliyor musun? MİT, MİT bunun sahte olduğunu ispatladı zaten. Başka dokümanlardan kopyala yapıştır yapılmış. Sonra Salim Zeybek isimli MİT e, mahrem imamı bu belgeyi kendisinin hazırladığını itiraf etti. <coughs> Şimdi inkar edemiyorlar. Peki tekrar ediyorum. Kontrollü darbe, FETÖ'nün kontrollü darbe yalanını raporlaştırdınız. Şimdi ne yapıyorsun? Bugünlerde neyi tezgahlıyorlar? Kanun hükmünde kararnameyle ihraç olmuş olan kişileri. yüz yirmi beş bin civarında. Zaten OHAL komisyonu on on beş bin civarında isim belirledi. Mağdur bu insanlar yanlış yere atıldılar falan diye iadelerini yapıyor. Peki Kılıçdaroğlu ne yapıyor? C H P bir takım toplantılar yapıyor ve FETÖ'cüleri aklıyor. Bakın FETÖ'cüleri aklıyor. Askeri öğrenciler soru çalarak bu milletin hakkını yiyerek askeri okullara sokulmuş, kod adları verilerek, bakın kod adları verilerek askeri okullara sokulmuş o hırsızları Askeri öğrenci adıyla tekrar hakkınızı iade edeceğim diyor. Yahu bu ülkede FETÖ'cüler yedi bin tane vatan evladını işkenceyle, şok mangalarıyla ihraç ettiler ve bu insanlar şey pardon okullardan istifa ettirdiler ve bu insanlar bir de tazminat ödediler. Peki bu devlet on beş Temmuz sonrası bu FETÖ'cü öğrencilere ne yaptı biliyor musunuz? Kendi eşdeğer üniversitelerinde okuma izni verdi. Gitti üniversitelerde okuyorlar. Bakın geçen gün bir geçen hafta bir toplantı yaptılar. Cem Şenyayla isimli K H K platformundan bir herifi çıkarmışlar kürsüye C H P'liler. Nedim Şener'e saydırıyor. Hürriyet Gazetesi'ne saydırıyor. Diyor ki Nedim Şener bakın bize karşı çıkıyor. Kim biliyor musunuz bu adam? C H P'nin oraya çıkardığı adam ByLock'çu. ByLock'çu. FETÖ üyeliğinden altı yıl üç ay hapis cezası almış. Bunu konuşturuyor. Ya insan utanır kardeşim. Gerçekten kanun hükmünde kararnameyle gerçekten mağduriyet yaşayanların hakkını savunamıyoruz. Niye? O alanı bunlar kaplıyorlar. Şey, çünkü niye biliyor musunuz? Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Yüksel Taşkın Taraf isimli FETÖ paçavrasında yazı yazardı. Kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilmiş bir akademisyendir ve bu işleri onlar tezgahlıyorlar.
Peki şimdi siz şunu söylüyorsunuz, şunu iddia ediyor musunuz?
Bakın kuruyorum, şimdi söylüyorum, şimdi söylüyorum.
Bir net
Cümle, tek cümle. Sadece köşe taşları, yani ana, ana başlıkları söylüyorum. Kontrollü darbe yalanı FETÖ'nün, K H K'ları iade edeceğiz diyerek FETÖ'cüleri devlete tekrar sok- sokma çalışması. Şimdi de cinayet, her şeyle dört dörtlük bildiğimiz bir cinayette FETÖ parmağını aklamaya çalışıyor. Bu bir proje.
şunu mu demek istiyorsunuz?
Bu bir proje.
Ee, C H P lideri...
Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ'yü aklayıp masum göstermeye çalışıyor.
Evet.
Ve bunun, bakın bunun siyaseten bedelini öder. Siyaseten bu millet aptal değil. Ben bunun karşısında dururum. Sen Cumhurbaşkanı da olsan, başbakan, ben bakın şunu söylüyorum. Bana zamanında Ergenekoncu dediler, hakaret ettiler, hapse attılar. Ben o gün de söyledim. Çıktım söyledim. Onun da bugün suratına söylüyorum. Yarın Cumhurbaşkanı olursa da onun da yüzüne yine söyleyeceğim. Ve bunun mücadelesini bırakmayacağım. Hiç kimseye de bırakmam. Eğer benim eksik bıraktığım, yanlış bildiğim bir şey varsa herkes tamamlayabilir ve düzeltebilir. Ama bile bile gerçeğe ihanet ediyorsa o ihanetin bedelini ben ona ödetirim.